Barış buraya cevap veriyor demiş. Baba izleyelim baba ne demişler. Merak ettim iyice.
Ya şu sidik yarışını karşılıklı laf
Ya şey aslında yani tabii doğru yani Barış Bra Habiboğlu artık kabak dermeye başladı ama yani insanlar ama abi çok izleniyor abi ya. Bununla alakalı paparazzi biz abi Türk milleti biz kaosla besleniyoruz bize. Çok seviyoruz kaos olayını amına koyayım ya.
atmayı bırakalım. Varsa bir şey konuşalım, masaya oturalım. Benim kanalım, onun kanalı, o başka bir kanal.
Fark etmiyor.
Ya bir tane almış yanına. Adamın sabıkası var, güvendiğim için onu seçtim diyor.
<laughs> Sabıkası var ama.
JAHREİN'den bahsediyor. Ya adam bir ay falan bir şekilde çıktı ya. Adam şöyle bir suç şey yok adamın ya.
Ya zamanında ajans kurmuş, herkese
Ya madem öyle bu arkadaşa cevap verelim. Gerçi Twitter'da bile altına fix yapmışlar ya. Altına o şeyi bulsanıza. Bende Twitter yok da.
beri düşüyor kalkıyordu. Olmadı. Aa baba gördüm seni. Ne haber?
Ha, Platko'nun tweetine altına şey community not düşülmüş amına koyayım ya. Ya çok üstüne gitmeyeceğim. Zaten rezil rüsva bir herif yani. Bitmiş zaten. Bununla dramaya girecek halim yok.
Geçen bir şey Barış Bra'nın bir şeyi açıklaması duydum da aslında yani Habe'nin ağzına tükürebilir çünkü diye şirket sırları tarzında çünkü yani burası işini şöyle yani adam şirketi adam sonuçta ve şirketin sırlarını dışarı açığa vermek bir suç aslında bir çalışan olarak. Ama tabii yani Habe'nin sigortası olmadığı için ona bir şey yapmadığı için muhtemelen onu suç onu engelleyemiyordur yani muhtemelen ben öyle düşünüyorum.
Üstüne gidilecek bir nokta da yok yani herif. Bitik. Son dönemeci oynuyor yani. Meczup bir arkadaş.
İnanmıyorum ben son derece olduğuna. Adam hala iş yapar adam hala ekmek yer adam. Yapması buraya kadar.
Ha mesela burada bak. 2.2 milyon kişi görmüş.
Bir fiske vurmadım, bir fiske vurmadım, bir fiske
Kasadaki altınlarını aldı.
Onu söyleme.
vurmadım, bir fiske vurmadım, bir fiske vurmadım, bir
Özür diliyorum. Peki eşyalarını aldı.
Kasadaki altını parayı falan karıştırma.
fiske vurmadım, bir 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 fiske
Tamam peki.
Burada bile yazmış bak. Jahrein tutuklu yargılandığı davadan beraat etmiştir. Sabıkası yoktur.
Yok canım biliyorum onu ben ya.
Yani şurada bile neyse.
Bir ay bir şey yaptı.
Söylediği şeylere tek tek cevap verelim madem. Biz de usullerini bulsun. Şu elemanı zaten hiç anlamadım. Bu ne? Bu ne?
Abi o eleman şey. Abi o eleman biliyorsun şey Mahmut oyunları oynuyor. Güzel maç çıkar. 30-35 ki 40 40 konuşamadım. Yani 40 kilik falan maç çıkarsa mesela Barış bir atıyormuş. Abi maç çıktı hadi atayım falan filan. Barış bir üzerine dublaj yapıyor. İşte maçı yayınlıyor. Bence bu suç değil arkadaşlar. Bunu herkes yapıyor. Herkes ben bize şu an mesela Jehen aynı yapıyor mesela. Maçı şey üzerine yorum yapıyorsun abi. Bu yani. Bence o suç değil yani.
Bu ne?
Adam şirketi çalıştırıyor abi, çalıştırıyor ya da üzerine konuşuyor. Bu kadar basit abi. Nasıl biz iş yeri çalışıyoruz, patron şey yapıp başında duruyoruz. Onun gibi bir şey abicim yani o ben suç olduğu inanmıyorum yani. Evet. Nazar dedi amına koyayım. Esip duruyorum.
Obje mi? Yancısı yanında mı gezdiriyor?
Ya yancısı Mahmut işte.
Almış yanına.
Çalışanı ya.
Adamın sabıkası var, güvendiğim için onu seçtim diyor.
<laughs> Sabıkası var ama.
Ya zamanında ajans kurmuş.
Şimdi ben bir tane sabıkam var.
Şunu hızlandıracağım ya.
Hakaretten. O da para cezasına çevrildi. O kadar. O bir ay yattığım süreç içinde devlet bana tazminat ödeyecek. Çünkü beraat ettim. Suçsuz yere yattım. Bu da kanıtlandı. O utanacağım bir şeyden ziyade onur duyacağım bir şeydir. Benim onur madalyamdır o yattığım bir ay. Herkese de bu şeref nail olmaz.
Herkesi mağdur etmiş.
Ajans kurup kimseyi mağdur etmedim. Ajans kurup yanımda barındırdığım insanların hepsi bugün hala o ajans döneminde onlara verdiğim katkılarla hayatlarını idame ettiriyorlar. Bir kişinin bile parasını bir gün geciktirmedim. Bir kişinin bile ihtiyacı olduğunda gitmediğim hiçbir an olmadı.
Ah.
Üstüne üstlük hepsiyle imzalı sözleşmelerimiz varken orada sözleşmeleri enforcelayabilecekken hiçbirisini sözleşmeyi kullanmadım. Hepsini azat ettim ayrılmak istediklerinde. Dünyanın
Abi hepsini azat ettim. Gidin varın kardeşim bir şekilde. Azat ettim sizi. Şu konuşma da çok terbiyesiz bence. Azat et. Para abi ya. Para da konuşturuyor ya.
en iyi ajans patronuydum ve hala öyleyim. Ajansım devam etmekte ve çok göz önünde olmasa da işlerimizi ajans olarak devam ettirmekteyiz. Mesela geçen gördüğünüz Kick PUBG turnuvasını biz yaptık. Bizim ajans yaptı yani.
Aynen biliyorum onlar yaptırır.
Yani ajansımızda hiçbir sıkıntı yok.
Vay.
Gayet başarılı. Gümbür gümbür devam ediyor ekip yani.
Kimse de izlemiyor amına koyayım onu.
Twitter'da millete laf yetiştirmeye çalışmış.
Twitter'da millete laf yetiştirmedim. Twitter'da milletin amına koydum.
Oha.
Şu ölüler konusu.
Öldürdüm yani. Twitter'a benim gibi bir delikanlı daha gelmeyecek. En son yalan yanlış iftira, edit kaset, FETÖ hareketleriyle beni hapse attırdılar.
Taşaklı gelmez.
Twitter'a benim gibi bir tane daha delikanlı adam gelmeyecek. Dostum düşmanım beni Twitter'da tekrar görmek istiyor. Bunu görürler. Konuşan adam bir daha al böyle bulursunuz. Sevgili Twitter ahalisi, bu da sevgiler olsun size.
Siyasette ekmek varsa siyaset yapan, hayvan
Siyasetten bir kuruş kazanmadım. Aksine inanılmaz para kaybettim.
haklarında ekmek varsa hayvan haklarını savunan.
Yabancı bir yayıncı Türk bir kız yayıncıyı taciz etmişti, banlandı mı o?
Hayvan haklarında ekmek varsa hayvan haklarını savunan. Ya bu o kadar alakasız ki buna cevap bile vermeyeceğim.
Bence de yani.
Yani ben hayvan hakları savunucusuyum ama Türkiye'deki anlaşıldığı şekliyle değil. Yani dünyanın en hayvansever insanıyım. Ama Türkiye'de hayvan hakkı savunuculuğu dendiği zaman ben onun tam tersindeyim ya.
İşi boka çeviriyorlar ya.
Şimdi kadın hakları popüler diye kadın hakları savunucusu ilan eden.
Hayda.
Ben kadın haklarını hep savundum abi.
Abi yandaki obje bu değil mi?
Kadın hakları popüler ne demek lan? <laughs> Böyle bir trend bu. Kadın hakları popülermiş şu an.
Hayatında hiçbir şey başarmamış. Kimsenin sponsor olmadığı güvenmeyip.
Sponsor mu? Ya bu kadar atma Barış Bra. Adamın sponsorları var ya.
Oğlum buna ben cevap bile vermeyeyim ya.
Bence de verme.
Bir adama diyor ki güvendim şahit gösterdim diyor.
Sen kimsin güveniyorsun bir kere?
Adam daha 3 ay mı oldu hapisten çıkalı?
<laughs> Evet.
Dalga mı geçiyorsunuz abi? Ya o zamanında benden özür dileyen adam değil mi bu?
Kafa eğilerek içeri girmedi mi o? Hmm.
Ya o kadar ağladın ki çocuk gibi özür dilemek zorunda kaldım. Konuyu da hatırlamayanlara benim engelli bir köpeğim var. Onunla oynarken bağırış bra, bağırış bra diyordum. Bu da engelli köpeğine barış bra demiş. Bu resmen hakarettir. Yok ben dava açacağım. Yok benimle oynadı, duygularımla oynadı diye çocuk gibi ağladı haftalarca. Susmadı. Ben de dedim ki birader kusura bakma, bu kadar alınacağını düşünemedik. Özür dilerim dedim. Bu kadar takılacağını ben düşünemedim. Kusura bakma diye bir ses mesajı gönderdim. Kendisine de takibi aldım o zaman. Hani artık cool off birader yani bu kadar abartma diye. Şimdi anlıyorum ki ben Alfred'e hakaret etmişim ona Barış Bra diyerek. Tam tersi değilmiş yani. Aslında benim oğlana ayıp olmuş. Bizim köpeğe ayıp olmuş.
Ayda.
Şimdi bunu daha
Aga. <laughs> Barış Bra'yı itin götüne soktu valla.
net anlıyorum.
Şimdi takipten çıktım diye ego yaptı. Beni
Takipten çıktığını benim fark etme ihtimalim bile yok.
Ben inanmıyorum öyle şey.
Yayında eski karın diyeceğim değil. Yayında Habibe söyledi seni takipten çıkmış diye. Ben böyle bir şeye takılabilecek bir insan değilim çünkü Instagram'ı kullanış şeklim sizinki gibi hiç değil abi. Vallahi hiç yani onu Habibe söyledi. Ya inan bana gerçekten hayatımda yer eden bir şey değil senin takipte olman, olmaman.
Çok da sikildi.
Bunlar küçük insanların şeyleri, hesaplarıdır. Bende yok öyle bir şey yani.
bitirmeye çalışıyorlar akıl makıl.
Ya bitirsen olacak.
Lan oğlum dalga mı geçiyorsun?
Hı.
Seni herkes biliyor bu piyasada.
<laughs> Ya o sus ananı sikerim seni dedim abi. Sus dedim, beynim döndü kanka bir anda o da gülünce.
Evet, beni herkes biliyor piyasada. Bu piyasada benim ne kadar namuslu olduğumu, asla botla bitle bilmem neyle alakam olmadığını, ne kadar gerçek bir delikanlı takipçi kitlem olduğunu, takipçi kitlemin yaş ortalamasını bu piyasadaki herkes bilir, herkes de buna özenir. Eksiksiz. Buna emin olabilirsiniz. Herkes de buna ayı gibi özenir. Benden en nefret eden de, beni en seven de. Bunu hep, hep söylerler bana. En sevenler bunu açık açık sözlülükle bunu söylerler yani. Beni piyasadaki herkes gerçekten bilir abi.
Kendine yağ basıyor.
Güvendiğin adama bak. Sen de
Abi bot yani diyor yere bottan söylüyor ama kendine yağ basıyor abi. Kendine iltifat basıyor böyle. <laughs>
sevmezsin. Yapma.
Sen de sevmezsin diyerek Habibe ile aramıza nifak tohumu serpecek. Oğlum şimdi <laughs> ben Habibe'yi arayıp hesap soracağım şimdi. Habibe sen beni sev... Mesele Habibe'nin beni sevip sevmemesi değil. Sen şimdi yüz binlerce takipçisi olan bir adamsın. Hasbelkader bir platformun var ve o platformdan kalktın bu kadının namusuna, eski karının, çocuklarının annesinin namusuna dil uzattın.
Ben normalde böyle şeylere karışmam. Ama kız rica etti. Dedi ki benim söz hakkım var ve sesimi duyuramıyorum dedi. Ben de bunun üstüne sesini duyurabilmesi için ona platform sağladım.
Nasıl
Bundan ibaret mesele.
nasıl duyuramıyor?
Yani olay tamamıyla bundan ibaret.
Öyle duyurmuş orada.
Habibe beni seviyormuş sevmiyormuş, bu hiç ya konuyla alakası olan bir durum değil. Ben bu konuda nesne de değilim, obje de değilim. Habibe benden nefret etse bile ben Habibe haklı olduğu yerde haksız mı diyeceğim. Ya ben böyle subjektif bir insan değilim. Ben objektif bir insanım. Habibe isterse özel hayatında benim yedi ceddime küfretsin. Ne yapayım yani? Ben ne yapayım?
Komik. Ben de bir tane şey yedim. Bir kadın ismiydi. Mahfube mi? Öyle bir şey.
Ben bilmiyorum abi.
Çok
<laughs> Ya sigara içmek için eline uzanması öldürdü. <laughs> Yetişmiyor. Hönkürttü amına koyayım ya. Delirtti moruk. Gerçekten inanılmaz. 4X large Ronin almış. Kim almış? Yiğit. İstanbul. Eyvallah. Neyse yani bu cevabımı da platform istersen paylaşabilirsin. Sorun yok. Benim kim olduğumu, nasıl bir delikanlı olduğumu alem bilir.
I can drop ties in this bitch. Drop like flies in this bitch.